Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Akrep Burcu, 13-19 Ekim haftasına girerken gökyüzü adeta senin içsel gücünü, sezgilerini ve yeniden doğma isteğini ödüllendiriyor. Bu hafta senin için bir dönüşüm, yenilenme ve bolluğa açılan kapı zamanı olacak. Hayatının son dönemlerinde yaşadığın içsel sorgular belki de seni biraz yormuştu. Ancak bu hafta evren sana bir mesaj gönderiyor. Artık refahın, zenginliğin ve umudun zamanındasın. Bu dönem akrep enerjisi, tıpkı bir anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğma potansiyelini yükseltiyor. Jüpiter'in iyileştirici ve genişletici etkisi, Mars'ın kararlılığıyla birleşerek seni hem maddi hem ruhsal anlamda güçlendirecek bir sürece taşıyor. Artık mücadele ettiğin konularda sonuç alma zamanı geldi. Uzun süredir beklediğin bir fırsat, bir proje ya da maddi kazanç kapısı bu hafta hiç beklemediğin bir anda önüne çıkabilir. 13-19 Ekim haftası, Akrep Burcu'nun sezgisel doğasının da en güçlü şekilde çalıştığı bir dönem olacak. Sezgin, sana bu hafta kiminle işbirliği yapacağını, kime güveneceğini ya da hangi yöne ilerlemen gerektiğini açıkça gösterecek. Evren sana fısıldıyor. Artık iç sesini dinle. Çünkü bu hafta içsel rehberliğin seni doğru yönlendirecek. Bu hafta yalnızca para, kariyer ya da maddi bolluk anlamında değil, kalben zenginleşme ve umutla yeniden doğma anlamında da güçlü bir değişim dalgası seni saracak. Özellikle kişisel hedeflerin, kendi değerini fark edişin ve geçmişte seni aşağı çeken enerjilerden özgürleşmen açısından çok güçlü bir dönemdesin. Birçok akrep burcu bu hafta hem içsel hem dışsal anlamda yepyeni bir sayfa açabilir. Akrep burcu, doğası gereği derin, kararlı ve sezgisel bir ruha sahiptir. İşte bu hafta, bu özelliklerinle hem kendi iç dünyanda hem de dış dünyanda zenginlik enerjisini çekmeye başlıyorsun. Hayatın maddi yönünde açılan yeni bir kapı, ruhsal olarak da seni tatmin edecek. Uzun süredir uğraştığın bir konuda nihayet tamam diyebileceğin bir dönüm noktası yaşayabilirsin. Ve sevgili Akrep, bu hafta gökyüzü senden sadece bir şey istiyor. Kendine inan, korkularını geride bırak ve refahın enerjisine izin ver. Çünkü bu hafta sadece para kazanmak değil, kendini yeniden bulmak, huzuru hissetmek ve kalbinde umut çiçeklerini yeniden açtırmak haftası. 13-19 Ekim, senin için sadece bir haftalık döngü değil, adeta yeni bir kader döneminin başlangıcı. Gökyüzü, hem bolluğu hem de içsel huzuru aynı anda sana sunuyor. Hazırsan sevgili Akrep, gel şimdi bu refah, zenginlik ve umut dolu haftanın detaylarına birlikte bakalım. Yıldızlar senin için hangi mucizevi fırsatları, hangi dönüm noktalarını ve hangi içsel güçleri aydınlatıyor?
Birlikte keşfedelim. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgili Akrep Burcu, 13-19 Ekim haftasına girerken gökyüzü adeta seninle özel bir dilde konuşuyor. Evren diyor ki, artık yeniden doğma zamanı geldi. Küllerinden yeniden doğ, ışığını gizleme. Bu hafta senin için hem refahın, hem zenginliğin, hem de umudun güçlü sembolleriyle örülü bir dönemin kapılarını aralıyor. Uzun süredir sabırla beklediğin bir kapı nihayet aralanıyor. Gökyüzü seni büyük bir dönüşümün, içsel yeniden doğuşun eşiğine getiriyor. Bu hafta Akrep Burcu olarak yalnızca maddi değil, ruhsal anlamda da çok önemli bir değişim sürecinden geçeceksin. Karma temizleniyor, gölge yönlerin aydınlanıyor ve hayat seni yeni bir aşamaya davet ediyor. Venüs'ün senin burcuna doğru ilerleyişiyle birlikte ilişkiler, aşk, tutkular yeniden hayat buluyor. Mars'ın destekleyici etkisiyle kararlılık ve cesaret artıyor. Bu dönem, yapamam dediğin her şeyi başarabileceğini kanıtlayacağın bir zaman dilimi. Sevgili Akrep, artık iç sesin çok daha güçlü duyulacak. Bu hafta hem kendi içindeki karanlığı aydınlatacak, hem de çevrendeki dünyaya ışık olacaksın. Evren seninle birlikte hareket ediyor. Dönüşümden korkma. Çünkü bu kez değişim seni yüceltmek için geliyor. Genel gökyüzü etkileri, refah ve umut dolu enerjiler. 13-19 Ekim haftasında Güneş Terazi'de, Merkür Akrep'te ilerlerken, Venüs ve Jüpiter arasında oluşan olumlu açılar, Akrep Burcu için bolluk, refah ve içsel güçlenme enerjisini tetikliyor. Uzun süredir yaşadığın içsel mücadelelerin artık sana yeni bir bilgelik kazandırdığını fark ediyorsun. Bu hafta hem içsel hem dışsal anlamda denge ve yenilenme senin için kilit kelimeler. Birçok konuda netlik kazanabilir. Geçmişte seni yoran meseleleri son kez çözebilirsin. Evrenin enerjisi artık seninle. Çünkü Akrep Burcu zorlukların ardından gelen ışıltının burcudur. Finansal açıdan büyüme, zihinsel olarak netleşme ve ilişkilerde derinleşme. Bu hafta tüm bu konular senin yaşam planında güçlü biçimde ön plana çıkıyor. Gökyüzü adeta fısıldıyor. Hazırsan kader çizgini yeniden yazabilirsin. İş ve kariyer strateji, güç ve yükseliş zamanı. İş ve kariyer hayatında bu hafta senin için bir dönüm noktası niteliğinde olabilir, sevgili Akrep.
Uzun süredir çabaladığın bir proje, bir teklif ya da bir fikir artık görünürlük kazanıyor. Mars'ın enerjisiyle birlikte hedeflerine ulaşmak için olağanüstü bir kararlılık ve odaklanma içindesin. Bu hafta iş ortamında sezgilerin sana rehberlik edecek. Bir şeyin doğru olup olmadığını anlamak için iç sesini dinle. O seni yanıltmayacak. Yeni anlaşmalar, stratejik işbirlikleri, ortaklıklar gündeme gelebilir. Kariyerinde önemli bir döneme giriyorsun. Statünü yükseltecek fırsatlar kapında. Jüpiter'in etkisiyle özellikle 16-18 Ekim arası maddi anlamda kazançlı haberler alabilirsin. Geçmişte yaptığın yatırımların meyvesini toplama zamanı geliyor. Bu, sadece parasal anlamda değil, prestij olarak da yükselmek demek. Evren diyor ki, senin gücün, yeniden doğuşunun sessizliğinde gizli. O yüzden bu hafta plan yap, kararlı ol ama her şeyden önce kendi gücüne inan. Aşk ve ilişkiler, tutku, bağlanma ve ruhsal dönüşüm. Ah sevgili Akrep, bu hafta aşk hayatında sanki bir roman yazılıyor. Venüs'ün etkisiyle duyguların derinleşiyor, tutku ve bağlılık enerjisi zirveye ulaşıyor. Eğer bir ilişki içindeysen, partnerinle arandaki bağ daha da yoğunlaşabilir. Birlikte geleceğe dair önemli kararlar almanız söz konusu. Ancak gökyüzü uyarıyor. İlişkilerde güç savaşlarına dikkat et. Senin doğanda olan o derin kontrol isteği bu hafta biraz yumuşatılmalı. Gerçek sevgi özgürlükle nefes alır. Partnerini alan tanımak, ilişkinizi daha güçlü hale getirecek. Yalnız akrepler için ise gökyüzü büyülü bir tanışmayı işaret ediyor. Bu kişi seni hem zihinsel hem ruhsal anlamda sarsabilir. Bir bakışta tanıyacağın, bir sözde kalbini hissedeceğin biriyle tanışman mümkün. Bu bağ, geçmiş karmalarla bağlantılı olabilir. Adeta ruhunun kayıp parçasını bulmak gibi. Aşk bu hafta senin için sadece romantizm değil, bir uyanış anlamına geliyor. Kalbini aç, duygularını bastırma. Çünkü bu dönem seni hem sevgiyle hem de kendinle barıştıracak. Sağlık ve enerji, bedenin ve ruhun şifası. Bu hafta akrep burçları için sağlık ve enerji konuları şifa ve yenilenme odaklı. Merkür'ün Akrep burcuna geçişiyle birlikte bedeninizin dengesi güçleniyor. Artık hem fiziksel hem ruhsal olarak yeniden doğuyorsun. Eğer uzun zamandır devam eden bir sağlık sorunun varsa, bu hafta iyileşme süreci hızlanabilir. Doğru beslenme, dinlenme ve meditasyon seni dengeye taşıyacak.
Ayrıca su elementiyle temas, deniz, banyo, spa veya yüzme, enerjini tazeleyecek. Bu hafta bedenini dinle. Ruhunun neye ihtiyacı varsa ona alan aç. Unutma, Akrep burcu için sağlık sadece bedensel değil, ruhsal arınmayla da ilgilidir. Bırak, geçmişin yükleri seni terk etsin. Yenilenmenin kapısı ardına kadar açık. Yaşam, para ve refah, bolluk kapıları aralanıyor. Finansal olarak bu hafta seni güzel sürprizler bekliyor, sevgili Akrep. Uzun süredir üzerinde çalıştığın bir proje, emeklerinin karşılığını getirebilir. Yeni gelir kapıları, beklenmedik kazanç fırsatları gündeme gelebilir. Bu hafta bolluk bilinci ile hareket etmek çok önemli. Kısıtlılıklara değil, fırsatlara odaklan. Çünkü Jüpiter'in destekleyici enerjisi senin için para akışını kolaylaştırıyor. Yeter ki evrene şu mesajı gönder. Ben almayı hak ediyorum. Evinle, yaşam alanınla veya yatırım planlarınla ilgili güzel haberler de gündeme gelebilir. Bir ev satışı, taşınma ya da dekoratif yenilenme, yaşam enerjini yükseltecek. Bu değişiklikler ruhuna da tazelik ve huzur getirecek. 13-19 Ekim haftası, sevgili Akrep, senin için bir yeniden doğuş haftası. Geçmişin karanlığını ardında bırak. Artık gökyüzü seni yüceltmek istiyor. Kendine inan, duygularını bastırma, kalbini sevgiye aç. Refah, zenginlik ve umut dolu bir dönem başlıyor. Bu hafta senin için bir motto var. Gücümü fark ediyorum, kaderimi yeniden yazıyorum. Evrenin sana sunduğu bu fırsatları değerlendirirsen, sadece bu hafta değil, önümüzdeki aylar boyunca da güçlü bir ivme yakalayabilirsin. Ve şimdi sevgili Akrep, 13-19 Ekim haftası, senin yeniden doğuş sahnen. Küllerinden doğuyorsun, geçmişin izlerini silip yepyeni bir sen oluyorsun. Refah, zenginlik, umut ve aşk artık hayatının kalıcı temaları haline geliyor. Bu hafta evren sana alkış tutuyor. Cesaretin, sabrın ve direncin artık ödüllendiriliyor. Unutma, Akrep, karanlığı aşan, ışığı yaratandır. Senin ışığın şimdi her zamankinden daha parlak.